Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Kusura bakmayın, dün veremedim, yetişemedim yani doğrusu. Zamanım olmadı. Özür diliyorum hepinizden. Fincanı çekemedim. Her gün veriyorum, bugün kaçırdım, özür diliyorum. Ve bugün pazartesi biliyorsunuz. 2024 ve ayın 4'ü, Mart'ın 4'üdür. Allah'ın izniyle sizin için ve bakacağız neler var hayatınızdan, nedir haliniz, çıksın falınız. Bakalım neler var neler yok. İnceleyeceğiz. Beni takip edenlere herkese gelsin. İzleyen, takip eden, etmeyene herkese gelsin Allah'ın izniyle. Ve alma verme dengesi unutmayalım arkadaşlar. Fincanı size gösteriyorum. Siz de görüyorsunuz. Ben elimden tutuyorum. Çubuk takmamışım. Böylesine devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Ben görüyorum. Siz de görüyorsunuz umarım. Kocaman iki kapınız açıktır canım. <clears throat> Sanki böyle adım atmışsın. Bu tarafa o tarafa iki taraftan. Önünüz açıktır. Böyle adımlar gitmişsin. Bu adımlar yarıda kalmış ve buradan durmuş ve beklemedesin. Umarım bu bekleyişin bitecek. Bir de bir haber bekliyorsun. Bu haber nereden gelecek? İçini karartmışsın, görüyorsunuz siz de. Bak buradan bir koyun var. Bu koyun kurbanlıktır. Yani bir kurbanlık vereceksin. Bu kurbanlık ne zaman? Yani söylemişsin filan dileğim olursa ben bu kurbanlığı vereceğim. Demek ki dileğiniz olduğu zaman bu adağı vereceksiniz. Bu kurbanlığı biraz göze nazara gelmişsin. İki tane yolum var. Bir telefon bağlantım var. Biraz sıkıntılar yapmışsın kendine. Biraz sorun yapmışsın biraz. Canlarım benim, güzellerim benim. Kendine sıkıntı yük yapıyordun. Sıkıntı üstüne ağırlaşıyor. Sıkıntı sanki böyle üstünden böyle yoğun yoğun bir yoğun olmuş ki bayağı sizin canını sıkmış gibi görünüyor. Ve bu sıkıntılar bitecek. Ve biri size dua etmektedir. Ve 3 kişilik, 4 kişilik sanki bir çocuk, bir baba, iki tane eş, yani bir eşten bir kadın, bir erkek, bir sanki böyle dışarıda kalmış gibi kendine ev arıyorlar. Artık kiralıktır, alıcıdır bilmiyorum gibi bir evin önünden yaşlı bir erkek, bir de genç bir bayan, genç bir erkek ev arıyorlar. Buradan bir umarım bu evi bulacak çünkü yüzleri gülüyor.
Ve bir dedikodu var. Sanki bir kişidir. Haber bir yerden bir yere alıyor. Yani ne olursan olsun bu haberi hemen yetiştiriyor, hemen yetişiyor. Aranızdan dağlar da olsan birbirinizde haber alıyorsun. Bir karamsarlık var. Buradan inançlı bir kişi var. Bir de beklendiğin zaman gelmiş sanki göçüyor da. Ve buradan da sanki bir erkeği seviyorsun. Bu erkek evli olabilir. Çünkü hayatında biri var. Ama bu erkeği evli üçüncü kişi görünüyor. Ve onu bekliyorsun. O üçüncü kişi aradan çektiği zaman sanki hayatına gireceksin. Bu da çabalıp duruyor üçüncü kişiyi hayatından çıkarmak için. Buradan iki tane mutlu haberiniz gelebilir. İki yolunuz kısa var. Arkadaşlar siz de görebiliyorsunuz. Sanki çıkmaza koymuşsunuz kendine. Böyle resmen çıkmazdasın. Ama çıkmazdan çıkacaksınız Allah'ın izniyle. Haberler var, güzellik var. Sevdiğin kişi dürüst seni seviyor. İnanmıyordun, güvenmiyordun, çok ağlamışsın. Herkes senin üstüne üstüne fazla gelmiş, fazla yük olmuş. Ve sıkıntılar var, bir yolculuk var. İki yolculuğunuz var, bak gördüğün kadar. Bir yılan var dışarıdan geliyor, biri başını eğmiş ve buradan da göz aydınlığın var gene. Sanki bir yola gideceksin uzak bir yere, bir de uzun bir ilişki yaşayacaksın. Güzel mutluluk görünüyor. Yüz yüze görüşüyorsunuz bir kişiyle, sanki daha güvendiğin dağa kar yağmış gibi. Bir de bir kuş sanki ağacın üstündedir. Uçup gelecek gibi görünüyor. Ve bir erkek iki kadın arasında kararsız kalmış, ikisini de kaybetmek istemiyor gibi görünüyor. Allah'ın izniyle beklendiği sanki zaman yakından gelecek gibi var. Bu nedir? Bekliyorsun. Bir aslanınız var. Bu aslan kişi burç, yani burcu aslandır. Bu sevdiğin bir kişi var ama aslan burcu erkektir. Bu erkek hem cesaretli, hem her yerden konuşabilen ve zafarlı ve kariyeri yerinden ve kendine güvenen ve her zaman kendini üstün gören bir insan. Böyle sanki yokuştan iniyorsun, aşağıya kadar gitmen gerekiyor. Bir divarlar senin üstüne geliyor, biraz karamsarlık var sizden.
Buradan güneş yüzüne gülecek, güzel günler olacak. Müjdeli haberiniz var. Buradan da gördüğüm kadar oturmuşsun. Bir sürü sanki yolun çok böyle açık. Hepsi çam ağaçları. Uzun bir yolculuğunuz var. Sevdiğin kişiyi sanki kalbini koymuş eline ve böyle seni düşünüyor. Birbirinizi kalbini kırmış olabilirsiniz. Ama bu kalp kırmaktan çıkıyorsun. Sanki iki tane çam ağacı gibi karşılıklı duran böyle iki tane ağaç var. Bu ağaçlar birbirine de iki dürüst kişi olabilir. İki kişi birbirini seven olabilir. Bu neyse. Güzel müjdeli haberler var. Kelebekler var. Hassas ve nazik ve bu kişi seni hem seviyor hem bekliyor. Hem gözü yoldadır. Mahkeme var. Bu kimin mahkemesi ise yakın zamandan bu mahkeme geçecek. Allah'ın izniyle. Güzel haberler var. Güzel mutlu gelecekler var. Bekliyorsun bir haber, bu haberde gelecek. Bir de bir kişiyle birlikte oluyorsun. Birlikleriniz görünüyor. Sorunlar dökülüyor dışarı kadar. Bu sorunlar, sıkıntılar sanki böyle dökülmüş gibi görünüyor. Ve göz aydınlığın var canım. Göz aydınlık yaşıyorsun. Buradan da gördüğüm kadar sanki başını eğmişsin. Bir haber bekliyorsun. Bir gene telefonunuz var. Gene bir yılan dışarıdan gözlüyor evinizi. Sanki böyle bir sürekli gözü sizin yediğiniz içtiğinizin üstündedir. Buradan iki kişilik sanki ne gidiyor ne geliyor. Yani bir yerden tıkanmış. Güvendiğin dağda kar yağmış gibi görünüyor. Ve 5-6 kişi bir toplantı olabilir. Bu iş toplantısı olabilir. Ev toplantısı olabilir. Mal paylaşım toplantısı olabilir. Yani bir yerden bir toplantı var. Görünüyor. Herkes toplanmış gibi. Buradan kapınız ve geleceğiniz diyorsun ne olacak gibi kafana çok takıyorsun gibi görünüyor. Kafanı da takmamalısın, daha olumlu düşünmelisin. Bir miras elinizde kalabilir. Bir kişi de sana dürüsttür. Çok dürüstlükte yaşıyor, dürüst bir kişidir. Hayatınıza yeniden bir sayfa, yeniden bir gelecek, yeniden bir mutluluk yaşayabilirsin. Bir haber bekliyorsun. Bu haber gelecek Allah'ın izniyle. Güller yeni açılıyor. Yeni haberler hayatınızdan olabilir. Bir de yeni sanki bir haber yolda gene geliyor sana. İkinci haber bir bebek haberi var. Bu bebek haberi size iyi gelir. Bir de sanki buradan gördüğüm kadar, hissettiğim kadar kalbiniz çok kırılmış, paramparça olmuş ama gene de sevdiğini düşünüyorsun. Aklındaki kişiyi düşünmektesin. Ne oldu, ne bitti. Sürekli onu düşünüyorsun.
Ve buradan da sanki biri seni görmemezlikten geliyor ve duymamazlıktan geliyor. Çünkü üzgündür ve üzgünlüğünü ifade edemiyor gibi, kimse inanmıyor ya da güvenmiyor olabilir. Buradan biri oturmuş sessiz sedasız, sanki böyle bir ne diyeyim size, değişik biridir. Yani hem dürüstlüğü hem de çok değişik gibi görünüyor. Bu neyse, yani Allah'ın izniyle daha güzel mutlu haberler gelebilir size. Buradan hayatını değiştiriyorsun, denemeye çalışıyorsun ve buradan bir iş yapmak istiyorsun. Bir iş önünüzdedir. Bu iş neyse yapacaksınız Allah'ın izniyle. Sevdiğin kişiyi bekliyorsun, gelecek, gelmeyecek, gelecek. Beklemeye değer yani. Bu çoktandır beklemişsin. Bir de bir gözünden yaş akmış. Bir de gözde gelmişsin, nazara gelmişsin. Bu göz nazar sizi kilitlemiş gibi görünüyor. Buradan da gördüğüm kadar sanki böyle artık haber bekliyorsun. Bir aşktan bir haber alacaksınız Allah'ın izniyle. Yüz yüze görüşüyorsun. Bir erkek oturmuş sanki bir şeyler yazıyor, bir şeyler topluyor, bir şeyler yapıyor gibi bir yapıdadır. Buradan da iki haber bekliyorsun gene. Bir sanki çocuklarınızı başka yere götürüyorsun gibi, senle sanki iki çocuğun bir yola gitmek istiyorsun ya da bir yere gidersiniz gibi olabilir. Artık nereye gideceksiniz birlikte bir yol düşünmüşsünüz gibi görünüyor. Ve bir bayan da oturmuş gayet mutludur ve haber bekliyor. Umarım bu haber erken zamandan gelir Allah'ın izniyle. Beklendiğin sanki kişi de geliyor, sevdiğin kişi kalbini kırmış, senden özür dileyecek ve gelecek Allah'ın izniyle. Buradan da inatçı ve inatçı keçi sanki biri var hayatında. Beklendin bir de biri sana hediye verecek. Bir hediye elindedir, veriyor. Bu hediye hem seni mutlu edecek hem seni inandıracak. Sana dürüsttür bu kişi. Bu kişi sen dürüst davranıyor ve buradan oturmuşsun, elini birleştiriyorsun. Bir dilek tutuyorsun. Umarım dileklerin gerçekleşir. Ve buradan her şey sanki başına sıkıntı, sanki başının üstünden bir sıkıntı var. Bu sıkıntı şeyler yakın zamandan gidecek, rahatlama olacak. Ve iki tane ördek yan yana, sanki bu ördekler birbirini seven iki kişidir. Ve bakalım tabağınıza da arkadaşlar, kısa bakıyorum. Ve kısa baktıkta umarım İstediğin gibi olur. Ve seninle sevdiğin kişi arasından biriler girmiş ama o biriler çıkacak. Gözyaşın olmuş, çamur gibi döküyor. Bu erkek diyorsun beni bıraktı gitti çukurda ama bu erkek sizindir. Yani bırakmışsa bırakmamışsa gerçekten bu erkek sizindir, emin olabilirsin. Sanki bir üçüncü kişi bu ilişkiye katılmış ya bu ilişkiye giriyor. Artık üçüncü, dördüncü kişilere ya da bir şeylerini anlatıyorsunuz ya da ondan göze geliyorsunuz ya da çünkü üçüncü kişi, dördüncü kişi sülale katılıyor. Bu sülale sanki ilişkinizi alt üst ediyor. Yani niye sülaleyi katıyorsun? Senle bu sevdiğin kişi ya eşinse ya kimse, yani gerçekten aranızda hal edin. İlle bütün sülalenin emri ne olacak? O olacak gibi görünüyor. Canım biraz sen de sus. Çünkü bu adam ne zaman konuşsan sanki ağzını kapatıyorsun ve sürekli sanki onu azarlıyorsun gibi görünüyor. Sen de diyorsun ki ben ne yaptım? Ama sen ne yaptın gerçekten? Sen de çok onu kırıyorsun, sen de çok laf sokuyorsun. Sen de biraz sus, biraz kadınlığını bilseniz daha güzel gidecek. İlla o ne desen sen karşılığını şap vereceksin gibi biraz biraz daha erkeğinizi yani yaptıkları ne diyeyim size sitem etsen yorulmuş, dışarıdan gelmiş, yorgundur sizinle sanki böyle biraz yorgunluk hissediyor, soğukluk davransın. Onu anlayın, dışarıdan gelmiş. O insanlarla karşılaşmış, tartışmış olabilir, dövüşmüş, iş olmamış olabilir, kazancı az olmuş, yorulmuş, yani onu anlayın. Biraz sessiz kalsan gerçekten bu erkekle aranız o kadar güzel olacak ki, o kadar güzel düzelecek ki siz de inanmayacak kadar. Ve çünkü çok üstüne gidiyorsun, bu erkek de gidiyor sanki bir şeyler içiyor, yiyor. Özür diliyorum. Onun için dengesini tabii kafayı resmen kafayı karıştırıyor. Onun için böyle biraz susun, biraz daha düşün. Sanki aile ile bu erkeğin arasından gelgitlerim var. Sen şimdi bu erkekle senin aranızda bu gelgitleriniz olmasan çok daha güzel olur. Çünkü bu gelgitler seni bayağı yoruyor. Nedense biraz bunu bırak. Başkasını koymayın araya. Benim anamdır, babamdır, ablamdır, kardeşimdir. Kimseyi aranıza koymayın. Hem erkek hem kadın çok güzel gidecek. Ama koyarsanız araya gerçekten hiç güzel geçmez.
Allah'ın izniyle Mart'ın sonuna kadar çok bolluk berekete geçeceksin. 25'e, 22, 23'e bolluk bereket olacak buradan. Biraz çok güzel bir düzen kuracaksın. Yolların var, kapıların açıktır geleceklere. Artık çok hayırlı bir kapılar önündedir. Beklendiğin zaman sanki geliyor gibi görünüyor. A harfindeki bir erkekle görüşeceksin canım. Bir de karşılıklı görüşüyorsunuz. Bir yolculuğunuz var, bu yola gideceksiniz. Ve iki haberiniz var. Ve sanki çok güzel bir gelecek önünüzdedir. Sıkıntılar bitecek, daha güzel gelecekler, daha mutlu hayatlar size yakın zamandan gelecek. Bir kalabalık içindesin canım. Güzel haberler var, güzel müjdeli var. Güzel bir bu kişi kızmışsa geri dönüşü oluyor. Geri dönecek size, geri gelecek. Ve Allah'ın izniyle iki parça para da elinize geçiyor. Çok güzel bir mutluluk yaşayabilirsin. Güzel haberler alabilirsiniz. Yakın zamandan istediğiniz gibi gider. Ama şimdilikten kendini çok karanlıkta bırakma. Canım bir kalabalıkta bir erkek size evlilik teklifi edebilir. Ve bir de bir yüksek bir yerden de bir memur bir atamak görünüyor. Ve buradan da bir haber gene alıyorsun ve devletten bir haber alıyorsun. Yeni bir iş, yeni bir haber, yani sanki bir para bankadan çekersin, bir yerden geliyor, bir şey satıyorsun, bir şey alıyorsun, bir yerden size gelebilir canım. Bu artık nereden gelecekse güzel haberler size gelecek. Canım bir fırsat var, bir ferahlık var, bir mutluluk var, bir atınız var. Bu at şahlanıyor, dileklerine koşuyorsun. Dilekleriniz yani gerçekleşiyor. Buradan bir nasipler var size, nasipler önünüze gelecek, beklenmeden bir zaman geliyor. Sanki böyle bir insan yani içinden geçiyor. Bir bakıyorsun gerçek oluyor gibi bir nasip hayatınızdan olur yani. Canım dört tane dileğin de kabul oluyor. Arka arka dilekler tutmuşsun. Gözyaşın akmış, göz aydınlığında var. Damla damla sıkıntıları bitiriyorsun, boşaltıyor, rahatlama sizden olacak Allah'ın izniyle. Çok rahatlayacaksın Rabbim izin verirsen. Buradan gördüğüm kadar isteklerin hepsi yerine gelecek.
Ve arkadaşlar bu gece bu kadar. Bugün kendinize iyi bakın. Dün vermedim. Özür diliyorum sizden. Sizi seviyorum. Bu saatten çektim. Hemen bu saatten de size vermeye çalışacağım. Saatler değişti. Özür diliyorum. Ve elimde değil. Hepinizi seviyorum. Umarım izlersin, takip edersin. Bütün izleyicilerime selam olsun. Hepinizi hem seviyorum hem düşünüyorum hem her zaman siz gerçekten sanki kalbimden yaşıyorsunuz. Büyük bir aile olduk.